Arkadaşlar merhabalar. Donald Trump'ın ikinci kez göreve gelmesiyle birlikte küreselciler arasında bir savaşın başladığını söylemiştim. Ve bu savaş alevlenerek devam ediyor. Kimler arasındaydı bu savaş? İki büyük aile üzerinden küresel sermaye oligarşisi arasında. Şimdi baktığınız zaman Donald Trump öngörülemez bir lider, öngörülemez bir kişilik, ne yapacağı belli olmayan istikrarsızlık içerisindeki bir kişi olarak görüldüğü için başkanlığı, başkanlığı istenmiyordu. Bir takım iki kez işte suikast girişimi yaşandı ve Trump'a gözdağı verdiler. Ya bizim dediğimiz çizgiye gelirsin ya da ya da sana işte bu bu şunları yaparız. Böyle bir mesaj verdiler. Şimdi Donald Trump göreve gelirken küreselcilerle didişeceğini, küresel politikalara karşı çıkacağını ve Orta Doğu ile işte Asya'da yani e, Ukrayna-Rusya arasındaki savaşı bitireceğini söylemişti. Yani küreselcilerin esasında en büyük projelerine darbe vuracaktı. Peki ne oldu? Bunu yapamadı. Özellikle Ukrayna-Rusya savaşıyla ilgili söylediği bütün sözleri yemek kaldı. Yani yedi. Tükürdüğünü yaladı tabiri caizse Türkçe deyimle. Şimdi bambaşka bir savaş başlıyor. Ve Donald Trump adım adım küreselcilerin çizgisine getiriliyor. Getirilmek üzere ve getirildi diyebilirim. Bunu yapan da İngilizlerin devleti ve aynı zamanda bu savaşın ortasında olan Rothschild ailesi. Dedim ki Donald Trump üzerinden bir sermaye kavgası var. Kimin daha çok pay alacağı, kimin hangi bölgeyi efendim e, sömüreceği, hangi bölge kimin himayesinde olacağı savaşı. Bir parasal savaş, bir ekonomik rant savaşı, bir küresel ekonomiyi dizayn etme savaşı ve aynı zamanda yeni küresel düzende kimin hakim olacağı savaşı. Bu devletler arasında olduğu gibi sermaye oligarşisi arasında da yaşanıyor. Özellikle o iki büyük aile arasında. Şimdi baktığınız zaman Donald Trump'ın yanında konuşlanan ilk önce Elon Musk. Biliyorsunuz Elon Musk başından beri Donald Trump'ı destekleyen bir kişi ve Twitter, yani eski adıyla Twitter, yeni adıyla X'i satın alarak tam kırk beş milyar dolar ya da kırk dört milyar dolar diyorlar. Büyük bir paraya satın alarak küreselcilerin iyi polisini oynamaya devam etti. Ve onun o satışını esasında biraz murun kırın yapsalar da onayladılar. Niye? Çünkü iyi polisi oynayacaktı. Ve nitekim de küreselciler bugüne kadar Elon Musk'ın iyi polis rolü oynamasına izin verdi. Şimdi, şimdi ne oluyor?
Şimdi bir kavga var. Donald Trump'la Elon Musk arasındaki kavga artık su yüzüne çıktı. Niye? Onu anlatacağım. Çünkü artık Elon Musk'ın iyi polis rolüyle görevini, rolünü aştığını düşünen küresel akıl harekete geçti. Ve Donald Trump'ın yanından o Elon Musk'ı çekip almaya karar verdi. Bakın burası önemli. Şöyle, şimdi Donald Trump ikinci kez göreve geldiğinde onun yanına işte dediğim gibi Elon Musk'ı monte ettiler. Ve Elon Musk başka bir yere daha angaje oldu. Nereye? İsrail derin devletine. Netanyahu'yla işbirliği yaptı. Biliyorsunuz işte e, Filistin yanlısı hesapları ön plana çıkarıyordu. Efendim daha özgür bir platform olması açısından farklı görüşlere yer veriyordu X'te. Fakat bir müddet sonra İsrail bunu fark etti ve Elon Musk'ı İsrail'e, yani yumuşak tabir kullanıyorum, davet etti. Esasında emretti, oraya gitti. Oraya gidip orada briefing aldıktan sonra Elon Musk değişti. Ve o özgür olarak nitelendirdiği Filistinli hesapları askıya almaya başladı tek tek. Diğer Filistin yanlısı hesaplar ve onlara destek veren diğer hesapların da ana akışta efendim görünürlüğünü düşürdü. O yüzden de bir görev aldı. Şimdi küreselciler ya baktı ki Donald Trump'ın yanında çok ileriye gidiyor. Her şeye karışıyor. Donald Trump'ı yönlendirmeye başlıyor ve küreselcilerin Donald Trump'ı tam çizgilerine çektiği noktada şey Elon Musk ayak sürütüyor, diretiyor. Yani o iyi polis rolünü oynamaya devam ediyor. İşte o akıl, o küresel akıl devreye girdi. Bir dakika dedi. Yeter, senin rolün buraya kadar. Çünkü Elon Musk küreselcilerin iyi polisi olmasına rağmen, iyi polis rolünü oynayan bir çantacı olmasına rağmen aynı zamanda A B D derin devletinin, Pentagon'un da adamı, çünkü NASA'nın adamı, çünkü Pentagon'la Starlink, Starship gibi projeleri yapan bir kişi. O yüzden de önemli bir kişi. Şimdi ne oldu? Efendim bir bahane üretildi. Nedir o bahane? Güya biliyorsunuz işte Verimlilik Bakanlığı'nın başına getirildi. Danışmanı, aynı zamanda Trump'ın danışmanı. Elon Musk diyor ki bütçe kısılsın. Bütçede gereksiz harcamalar var. Bu gereksiz harcamalarla bütçeye iki buçuk trilyon dolar ek işte yük biniyor diyor. Şimdi dolayısıyla bunu istemiyor ve Trump'a adeta emir vermek istiyor. Trump da diyor ki benim en güzel projem işte askeri harcamaların artırılması, Çin'e karşı askeri harcamaların artırılması, efendim işte vergilerin düşürülmesi vesaire filan. Bu şekilde bir ekonomik anlaşmazlık var. Ekonomi konusunda anlaşmazlık var.
Biliyorsunuz Elon Musk özellikle A B D Uluslararası Kalkınma Ajansı'nın kapatılmasında ki bu ajans önemliydi. Küreselciler için en önemli finans kaynağıydı. Çünkü A B D derin devleti, daha doğrusu küreselciler yurt dışında yapacakları turuncu devrimler, işte o e, Soros tipi devrimleri buradan finanse ediyorlardı. Ve diğer projelerin finans kaynağı A B D Uluslararası Kalkınma Ajansı'ydı. Bunu kapattılar. Başta Bill Gates buna karşı çıktı ve Elon Musk'ı iki buçuk milyon çocuğun ölümünden sorumlu tuttu. Bir kavga da burada Elon Musk'la Bill Gates arasında. Ve nitekim de Bill Gates tasfiye edilmişti. Elon Musk'ın Trump'ın yanına yerleşmesiyle birlikte Elon Musk ne yaptı? Dışladı. Bill Gates'i dışladı. Ve dolayısıyla Bill Gates de tavır aldı. Bill Gates'in dışlanmasının sebebi şu. Bill Gates tüm yaptığı efendim e, plan ve projelerin finansmanını A B D resmi kurumlarından sağlıyordu. İşte Elon Musk buna dur dedi ve aynı zamanda da küreselcilerin, küreselcilerin özellikle Rothschild'lere yakın sermaye grubuna darbe vurdu Elon Musk. Çünkü Rockefeller, Rockefeller ailesiyle birlikte çalışıyor Elon Musk. Ve o da Rockefeller ailesi de normalde zaman zaman küreselci davransa da, küreselleşmeyi teşvik etse de esasında bölgecidir, bölgeselcidir. Amerika ile özdeşleşmiştir. Amerikan sermayesinin temsilcisidir ve dolayısıyla Trump'ı ikinci dönemde tam destekleyen bir para baronudur. Ve Rothschild'lere karşı şu anda mücadele veriyor. Yani bölge hakimiyeti veriyor. Rothschild'ler ne diyor? Rothschild'ler de sermayenin küresel dolaşımını ve aynı zamanda tüm dünyada küreselleşmenin devam etmesini ve Orta Doğu'da özellikle İsrail'in aşırı tutumuna karşı bir tutum alıyor ve iki devletli çözümden yana. Suriye'de ise Suriye'de ise daha özgür efendim A B D politikasına karşı İsrail'in saldırılarına duran ve Suriye'deki yaptırımların kalkmasını kalkmasını savunan bir e, strateji izliyor. Dolayısıyla hem Rothschild'ler hem de Rockefeller ailesi Orta Doğu ve Ukrayna-Rusya savaşı üzerinden bir çıkar kavgası veriyor. Grönland adaları, mesela Kanada, bunların her birisi aslında ekonomik sorun, ekonomik koşullar nedeniyle Trump bunları istiyor. Bunu daha önce anlatmıştım. Rockefeller ailesi teşvik ediyor. Niye? Grönland adalarının altında maden yatakları var, kıymetli toprak mineralleri var. Orada zenginlikler var. Kim çökecek? Bu aileler çökecek. İşte kimin olsun kavgası. Kanada'da hakeza öyle. Diğer taraftan Ukrayna-Rusya savaşı. Baktığınız zaman Donald Trump burada anlaşmayı yaptı. Yani e, Ukrayna'nın yeraltı madenlerine çökme anlaşmasını yaptı. Sesi kesildi. Şimdi ne oldu? Şimdi İngiltere derin devletiyle aynı çizgiye geldi. Ve dolayısıyla, dolayısıyla Trump yavaş yavaş küreselcilerin çizgisine geliyor. İşte burada kavga var. Buradaki kavga, daha önce de ifade ettim. Donald Trump'ın o göreve başlarken yapmış olduğu törene bakmak lazım. O törende yanına kim gelmişti? Larry Fink gelmişti. Yani daha önce daha önce demokratlara sonsuz destek veren ve kürele, küreselleşmeyi sonuna kadar savunan ve dünyadaki en büyük parasal şirket, yatırım şirketi, tam resmi olarak on bir buçuk trilyon dolara hükmeden bir küresel oligark, bir küresel firmanın C E O'su, başkanı, kurucusu. Ve daha önce sonsuz desteklerine rağmen, demokratlara vermiş olduğu desteğe rağmen Donald Trump'ın yanında konumlandı. Küreselciler böyle istedi. Bir başkası Jeff Bezos, başka baron, çantacı, o da geldi Donald Trump'ın yanında konumlandı. Başka Mark Zuckerberg, bu da geldi, konumlandı. Şimdi Elon Musk'ı yiyorlar. Yani küreselcilerin tam küreselleşmeyi savunan, tam küreselleşme için çabalayan sermaye oligarşisi şimdi e, şeye Elon Musk'a karşı bir tavır aldı. Çünkü Elon Musk'ın çizgiyi aştığını, o kendisine verilen işte iyi polis rolünü aştığını, olaylara doğrudan müdahale ettiğini düşünüyor. Aynı zamanda o hükümetle olan ilişkileri, Verimlilik Bakanlığı'nın başındaki ilişkilerini, Donald Trump'la olan özel ilişkilerini kullanarak sermayesine sermaye kattığını görüyorlar. Ve dolayısıyla Rockefeller ailesiyle birlikte hareket ettiğini ve o küreselcilere darbe vurmak istediklerini gördüler ve şimdi tasfiye ediyorlar. Ve Donald Trump da ne dedi? Evet, ben bu yasayı çıkaracağım. Yani Elon Musk'a mesaj olarak diyor ki sen ne dersen de bu yasayı çıkaracağım. Nitekim de yollarını ayırdılar ve bu kavga daha sonra alevlenerek devam edecek. Onu göreceksiniz. Bu yakında efendim Elon Musk'ın bir takım bölgelerde işte Starlink uydularından veren, verilen interneti kesmek suretiyle ve Starship pro- projesini yavaşlatarak ya da Donald Trump'ı zorda bırakacak bir eylemin içerisine girerek bu savaşı sürdürecek. O yüzden küreselciler arasındaki savaş devletleri de etkiliyor. Yani devletler, evet, devleti yönetenlerin iradesi önemlidir. Devletlerin iradesi önemlidir ama unutmayın, devletlerin içerisindeki dengeler var. Sivil toplum kuruluşları var, basın var. Efendim işte e, bu think tank kuruluşları var, lobiler var. Her türlü devlet dışı aktör, non-government organization dedikleri devlet dışı aktörler çok güçlü. Bu devlet dışı aktörler liderleri yönlendiriyor ve liderlere karşı bazı projeleri, teknolojiyi dayatıyor. Sermayeyi bir silah olarak kullanıyor.
Dolayısıyla bunların kavgası devletleri de etkiliyor. O yüzden işte Elon Musk'ın tasfiye süreci başladı diye düşünüyorum. Bu süreç daha sonra bakalım şeye izin verdiler, zaten karar verdiler. Elon Musk, Elon, düzeltiyorum, Bill Gates iki bin kırk beş yılında, yani görevini tamamladıktan sonra vakfını kapatacağını ve bu işleri bırakacağını da ifade etti. Bu da bir tasfiyenin, bir kavganın şeyi. Ama şunu ifade edeyim. Donald Trump İngiliz derin devletinin çizgisine gelmiştir. Küreselcilerin dediği noktaya gelmiştir. Bundan sonra küreselcilerin en önemli projelerini Donald Trump üzerinden yapacaklar. Bunu da buraya not olsun diye düşüyorum. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.